Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta araba alma oyunundayız ve bugün araba almanın yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün efsane bir arabalar almaya çalışacağım. Daha önce biliyorsunuz ki inanılmaz arabalar topladık ve bunlar gerçekten inanılmaz arabalardı. Kapıyı hemen kilitleyelim arkadaşlar. Bakın Secret'te Bugatti Bolide'imiz vardı arkadaşlar. Falcon 16 falan vardı. Değişik bir uçak bulmaya çalışıyorduk indekste aşağıda. Onu alamadığım için çok üzülmüştüm. Bugün onu almaya çalışacağım. <laughs> Evet. Şu an oyunda Super Charged Mod diye bir şey gelmiş arkadaşlar. Bir etkinlik ve bu etkinlikte Super Charger oluyor büyük ihtimalle. Hemen geliyoruz buradan tuzağımızı alıyoruz. Speed coin'imizi alıyoruz. Slap'imizi alıyoruz. Bu arada oyunda Rabbit için neye ihtiyacım var? BMW R4'te Skyfin Angel ama bütün arabalar gidiyor galiba. 199'a bir tane atabilirim aslında. Dostum ama çok bir şey vermiyor ki. Slot veriyor. Iron Slap, Gravity Coil falan veriyor. Bu arada şimdi gelip şuradan dandik bir şey varsa çıkartalım. Mesela dandik neyi çıkartabiliriz? Limited helikopterim var. Audi Divine. Ferrari satmak zorundayım arkadaşlar. Bugün bu Ferrari'yi satalım. Gönderdim. Dostum etkinlik bitti ya. Arkadaşlar etkinlik bitti. Şimdi kimlerde neler var bilmiyorum açıkçası. Speed Coil'la koşalım. Bakalım şöyle. Abi bizim aradığımız o uçak var mı kimsede arkadaşlar bilmiyorum. Kapıyı kilitledim. Şuradaki çocukta bir şeyler var. O bir benim mekana var. Kapıyı kilitledim arkadaşlar. Bugün benden bir şey alırlar ha. Benden bir şey alırlar. 511 milyar param var. İndekste en aşağıda arkadaşlar bulmak istediğim arabalarda UFO var abi. UFO bir türlü gelmedi arkadaşlar. Şunlar bir türlü gelmedi. Nocturne Steed denen hayalet uçak var. O da bir türlü gelmedi. Birinde var mı bakayım? Oo. Güzel ama çok iyi değil. Dostum uçak var ya kimse bulamıyor. Uçak var ya kimse de yok gerçekten arkadaşlar. Evenice diyor, Super Charger diyor. Divine abi burada da yok ya. Soru işareti ne diyor? Divine spam ister misin diyor. Oo, 599 Robux'a direkt Divine'yi spamlayabiliyor muyum yani? İndekste. Bir bakayım bekle arkadaşlar. Divine'de eksik olanım var mı? Divine'lerde eksik olan yo abi ben Divine'yi bulmuşum. Keşke Robux'ta Secret'ı spamlayabilsek ya. Dostum öyle olmuyor işte. Keşke öyle olsa arkadaşlar direkt. Ama bakalım ne olacak. Şimdi server'ın şansını gene bugün arttıracağım. Bakayım bir başka almam gereken bir şey var mı? Bu arada para da var. HDRP'nin lazer gun tabancası var arkadaşlar. Galaxy Slap var. Şu kapı kapandı mı? Kapıyı kapattık arkadaşlar. Gel gel başlıyoruz. Şurada bir tane spin var abi. Spin'i çevirelim.
Oskia Canyon.
Oha, Bugatti Chiron spinden Secret'dan hayatta vermez. Hayatta vermez. Böyle bir araba gelmiş 399'a ama bunu almayacağım. Bir de böyle bir şey gelmiş. Lunar Overdrive diye. O da bir acayip bir şeymiş. Biri mi geldi oyuna bakayım? Yok. Dostum Secret olan bir tek sensin. Şu an serverda Secret bir tek bizde var arkadaşlar. Şu an bunlarda falan kimse yok. Abi biz Secret düşürmeye çalışacağım. Girdik. Arkadaşlar karşıda biri var. Karşıda biri. Oho abi mekan fena. Bu girdiğim yer fena. Topla topla topla. Dostum operasyon başlasın. Operasyona başlayacağız. Kapımız 18 saniye var. 18 saniye sonra şu karşıdan bir şeyler alacağım arkadaşlar. Çocukta bir şeyler var gibi. Çaprazda da bir şeyler var. Abi secret falan var galiba oyunda. 10 saniyemiz var. Keşke balık oyunundaki gibi şu kapıyı uzun süre kilitleyebilsek ya. Bu arada boş yerimiz var değil mi? Boş yer de görünmüyor. Geldiler geldiler. Geldi abi. Ferrari sattığımız için altın olan yer boş. Şimdi ben gidip bir bakayım arkadaşlar. Abi burada neler var? Motosiklet var.
Yukarıda abi bunda çok. Oha, arkada bir şey var ama çok iyi değil. Burada ne var abi? Divine. Divine Mythical motoru var. Oha burada. Yok ya, burada da bir şey yok gibi. Tuttu bir bak bak. İyice bakıyorum arkadaşlar. Divine Bugatti Chiron'u var arkadaşlar. Açıkçası Bugatti Chiron'u alabiliriz aslında. Dur. Bekle. Bekle. Operasyon başlıyor. Benim garaja geldiler şu an. Benim garaja bakıyorlar. Bugatti Chiron'u alabilirim. Bu da benim mekana girmeye çalışıyor. 23 saniye var. Burada bir şey var mı? Burada yok. Bence bu serverda Bugatti Chiron'u alalım arkadaşlar. Chiron'u bulamayabiliriz. Burada ne var? Oho, bu ne? Abi burada da değişik şeyler var. Dur hemen gidip kapıyı kilitleyeceğim arkadaşlar. Sonra Bugatti'yi alacağız. <laughs> Bugatti'ye. Karşı tarafta. Tuttum zor getirirsin. Arkadaşlar kapısı açılıyor çocuğun ama zor getiririz bence de. İnşallah başarırız. Bir Bugatti Chiron daha koyalım yani. Kilitledim arkadaşlar. O da burada. Oğlum ne yapıyorsunuz? Hemen vurdular bana. Başlıyoruz, hemen geliyoruz hızlı bir şekilde. Peşimden geliyorlar. Peşimden gelmeyin abi. Peşimden gelmeyin. Açtım kapıyı. 2 dakika dur, 2 dakika dur, bir şey yapma sakın. Ne diyor? This plot is locked diyor ya. Abi sen niye vuruyorsun bana? Dur bir 2 dakika. Alamadım zaten arkadaşlar. Locked deyince çaldırmıyor mu anlamadım. This plot is locked diyor. Tamam zaten locked olduğunu biliyoruz. Açıyoruz. Az önce açtık. Allah'ım vurmaz inşallah. İnşallah vurmazlar. Açtım. Abi arabayı alamadım. Geldiler abi. Kaç kişi geldiler? Oha abi kaç kişi geldi. Arkadaşlar izin verme, çok kalabalık bir server ya. Gidiyorum şurada arkadaşlar iyi şeyler var gibi. Oo arkadaşlar Divine uçağı var ya. <laughs> Arkadaşlar Divine uçağını alacağım, tamam mı? İnşallah alırım arkadaşlar. İnşallah alırım, haydi. Geldim arkadaşlar, bu uçağı aldık aldık. Hadi be. Götürüyorum abi. Penguen vurma. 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 Getirdim. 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 <laughs> Nocturne. Hayalet uçağı aldım. Hayalet uçağı aldım. Hayalet uçağı aldım. Bu arada aha oyundan çıktı. Penguen oyundan çıktı arkadaşlar. Tuttum yan taraftakine bak. Oha adama bak yan tarafta, bekle. Arkadaşlar yan taraftaki adama bakın. Oy bim ne var burada böyle? Aa süper şarjetler var. Yukarıda ne var? Yukarıda abi. Abi. Oha benden bir şey alabilirler arkadaşlar. Arkadaşlar çocukta bir sürü şey var ama Divine yok galiba. Bulamadım. Bu arada uçağı aldık. <laughs> Uçak burada. Uçak burada. Uçak burada. Bakın Divine. Divine. Arkadaşlar indekste en aşağıda. Bakın. Divine'deki evet Nocturne uçağını buldum. Şimdi Secret'larda iki tane UFO ve şey kaldı. Bulabilir miyim acaba? Tuttu belki. Ne var burada? Abi çocuğun mekan çok iyi ama Divine'si falan yok arkadaşlar. Çok iyi ama Divine falan yok kanka sende. Yani benim aradıklarım Secret ve Divine. O yüzden bunda şey yapmayacağım. Aha şurada bir şeyler var gibi. Bu arada bizim kapıya da dikkat edelim. Benden de bir şey alabilirler. Secret var mı? Mythical, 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 mythical. Aa, arkadaşlar Secret çok zor ya. Secret neredeyse hiç yok. Bakın şu Mythical 7,5 milyonluk motoru da alalım arkadaşlar. Bence o motor da iyi. Bizde o motordan yok çünkü. Tuttu harbiden mi? Evet o motordan var mı bakayım? Bakın o motor yok arkadaşlar. O motor da iyi. 25 milyon. 25 milyon. Aslında bendekiler motordan da iyiymiş he. Motoru beğendim arkadaşlar. Motoru alalım.
Bakın burada da varmış o motordan. Şuradan yan tarafa doğru götürebilirim kapısını açarsak. Ki bekle bakayım. Açtım. Aa, kapıyı kilitledi ya. Kanka ya. Tuttu, operasyon iptal. Operasyon iptal oldu arkadaşlar. Bir şey geldi. Oha, ne geldi? Evina X gelmiş arkadaşlar. Onu almaya çalışırken ben onun motoru alsam nasıl olur? Onlar onu almaya çalışırken. Hadi bakayım başarabilecek miyim? Hadi. Aldım motor arkadaşlar. Sadece yan tarafa götüreceğim. Vuruyor. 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 Getirdim. Getirdim arkadaşlar. Motoru getirdim. Mythical'mış. Güzel bence arkadaşlar. Motor burada dursun. O motor bayağı bir meşhur bir motor vardı. O motoru oraya koyduk. Abi şu aldığımız uçak var ya, çok değerli arkadaşlar. Nerede o? Şu abi Nocturne Speed uçağı inanılmaz. Şimdi arkadaşlar UFO mufo var mı acaba ya? Abi kimsede secret yok ya. Ne var böyle? Super Charged diye bir güncelleme yapmış ama Super Charged güncellemesini bilemedim yani. Acayip bir güncellemeymiş. Tuttu o savaş uçağı her şeydir. Savaş uçağı gerçekten efsane. Bekle bakayım. Secret, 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 secret. Oha, bu ne? Buraya biri girmiş. Yo, bu vardı zaten. Güzel. Güzel duruyor ama Divine ve Secret yok. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Oha, karşı tarafta şu çocuğun garajı fena gibi. Oha. Bugatti Chiron var arkadaşlar. Onu Secret Neon motor var. Neon motor var arkadaşlar. Burası çok uzak ona ama. Burası ona çok uzak. Yer açalım, yer açalım, yer açalım. Bak şimdi. Bu sefer bak şimdi ya. Abi aldığımız motoru satmak zorundayız. Gördünüz mü? Şunu satmak zorundayım arkadaşlar. Bundan Secret Neon motorunu alacağım arkadaşlar. 30 saniye var. Kapıyı bir daha kilitleyip gitsem çıkar mı oyundan? Dostum adamı var ya, Secret motoru var. Adamda Secret motoru var ama nasıl yapacağız arkadaşlar? Bekle bakayım, 18 saniye var. Kapıyı kilitleyelim. Tron motor, Tron. Secret'teki Tron motordu. Onu nasıl aldın abi? Bende de o yok ya. Abi arkadan falan dolandırsak, buraya doğru getirsek. Bu oyunda bir kere balıktaki gibi keşke hızlı koşma olsa arkadaşlar. Ve hızlı koşma yok. 3 saniye var. Operasyonu çekeceğiz. Umarım başarırız. Lock diyorum arkadaşlar. O motoru buraya getirsek var ya, bir iş başarmış olacağız ama karşıda baltayla bekliyor. Karşıda baltayla bekliyor. Kapıyı açmaya basacağım. Bastım arkadaşlar. Bismillah. Açtı kapıyı, kilitledi. Burada bekleyelim. O da buraya gelsin. Gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Şimdi, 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 şimdi. Of, motora bak. Aha, alamadım. Geliyor, geldi. Çık. Ya. Alamadım. Alamadım, alamadım, alamadım. Bir kere daha deneyeceğim. Bir kere daha deneyeceğim. Oha, arkadaşı da burada. Aha, onunla kapışırken alabilirim. Onunla kapışırken alabilirim. Ya. Dostum hadi. Benim kapı açılabilir, koş. <laughs> Benim kapı açılabilir. <laughs> Arkadaşlar Tron motor ya. Tron motor ya. Tron motor abi. 5 saniye kalmış arkadaşlar. Onu oyalamamız lazım galiba. Bekle bir saldıracağım ona. Ona saldıracağım. Buraya kadar getirmeye çalışacağım ama oyundan da çıkabilir arkadaşlar. İçeride mi? Orada bekliyor arkadaşlar. Kapısını açacağım ve ona vuracağım arkadaşlar. Şimdi. 3 numara. Bak o bana buraya eldiveni güzel büyük ihtimalle. Ben niye vuramıyorum abi? Biz vuramıyoruz, o vuruyor arkadaşlar. Heh, şimdi vurmaya başladım. Gel buraya gel.
Şimdi vurmaya başladım. Kapını da açıyorum. Hadi bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha. Vurdu ya. Resette hemen mekana. Arkadaşlar nasıl alabiliriz ondan onu ya? Şu an var ya, hayatta bırakmaz. Hayatta bırakmaz.
Dostum keşke alsan.
Nasıl alabilirim? Orada kapışıyorlar aslında. Abi ona vursa aslında bir kere daha deneyeceğim arkadaşlar. Bekleyin. O motor var ya, burada nasıl aldın sen ya? Tron motoru getirmiş Secret'ten. Çok değerli. Şu Bugatti kadar değerli. Yerimiz var. Kapıyı kilitledim, bir kere daha deneyeceğim. <laughs> Yapabilir miyim arkadaşlar? <laughs> Arkadaşlar yapabilir miyim? Oha! Oha, ne güzel arabalar gelmiş. Çocuk onu almaya gidiyor. Kapışırken kapısını açıp götürsek mi ya? Kapış onunla. Onunla kapışıyor. Onunla kapışıyor. Aldım. Onu oyaladım, onu oyaladım, onu oyaladım. Tron motorunu aldım. Vurma! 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 Ya hayır ya! Kapıyı kilitleyecek, kapıyı kilitleyecek, kapıyı kilitleyecek. Kilitledi kapıyı, kilitledi kapıyı, kilitledi kapıyı. Kapıyı kilitledi. Kapıyı açıyorum. Bekleyin çocuklar. Bekleyin, kapıyı açıyorum. Kapı, herkes içeride şu an. Herkes içeride şu an. Açıyorum kapıyı. Açtım kapısını, açtım kapısını. Arkadaşlar kaçırabilir miyim? Vurmayın. Vurmayın. Arkadan vuracak ya. <laughs> Abi ya. Kilitledi yine kapıyı.
Dostum bir kere daha aç.
Dur, benim kendi kapım açılacak. <laughs> Motoru almaya çalışıyoruz yani. İnanılmaz bir savaş var. <laughs> 5 saniye kalmış. 5 saniye kalmış. 2 vs oyundan çıkacak bence arkadaşlar. <laughs> Bir kere daha deniyorum arkadaşlar. İçeride bir sürü çocuk vardı orada. Duruyorlar mı içeride arayla? Ben kapıyı açacağım. Onlar direkt alsalar keşke, yardım etseler. Bekleyin, açıyorum kapıyı. Bekleyin. Bekleyin. Bekleyin, açıyorum kapıyı. Bekleyin. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. İçerideler, içerideler, içerideler. Bastım. Bastım çabuk. Alın, alın, alın. Kilitledi gene. Kilitledi gene arkadaşlar. Ya şunu şöyle keşke dondurma falan yapabilsek arkadaşlar. Keşke dondurabilsek onu. Tamam, gel, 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 gel. Vurdum. Al, al, al. Ya kapıyı kilitledi. Çok zor.
Dostum o zor, kolay değil.
Arkadaşlar çok zor. Gerçekten zor. Tron motoru ya. Bana yardım etseler keşke şunlar ya. Karşıya geçti şu an. Çocuk karşıya gitti arkadaşlar. Karşıya gitti. Burada değil. Ama hemen dönüyor. Hemen benim geleceğimi biliyor, dönüyor. Arkadaşlar onu oyundan çıkartırız belki. Dur bakayım. Sıfır. <laughs> Bir kere daha. Bir kere daha. Zıplıyor şu an arkadaşlarıyla birlikte. Abi sessizce. Gelsek şuradan vursam ona bir tane. Bak. Hayır. Arkadaşlar Robux'um bitti ya. Robux'um bitti arkadaşlar. Çok zor. Gerçekten çok zor. Neyse o motoru gördük en azından. Bakın Neon Vanta. 2,5 milyarlık motormuş arkadaşlar Neon Vanta. Ondan uzak bir noktada olduğum için almakta zorlanıyorum. Onu alabilmemiz için bence bizim Robux'ta bir şey yapmam lazım. Galaxy, Fling Players ya da Another Galaxy mi? Hadi canım, nasıl yani? Gerçekten bu değerli bir şey mi acaba? Bir alayım arkadaşlar bu tokatı. Galaxy Slap. Belki çok ileri atıyordur. Dur bakayım bir deneyelim. Arkadaşlar Galaxy Slap'ı alıyorum. Hadi çabuk. Heh, kilitledim kapıyı. Galaxy Slap'ı aldım arkadaşlar. Abi nasıl bir şey acaba? Dur bakayım. Şunu da bir deneyeyim. Ya sadece biraz uzağa fırlatıyormuş ya. Öyle bir lanse ediyor ki sanki böyle çok uzaklara fırlatıyormuş gibi. Açtık kapıyı ve kilitledi hemen kapıyı. Buradayım abi. Bu çocuğa vursak arka arkaya yapabilir miyim acaba? Arka arkaya vursam yapabilir miyim acaba arkadaşlar? Arabayı alırken aynı zamanda şeyi de yapabiliyoruz mu? Geldim.
Kilitledi. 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 Aha. Onu buradan vursam baga sokabilir miyim acaba? Aha, onu böyle baga sokacağım arkadaşlar. Onu böyle baga sokacağım arkadaşlar. Ama baksana bu Galaxy'yi mesela vurdum mu bir işe yarasın bari ya. Bari vurduğumuzda bir işe yarasın gerçekten arkadaşlar. Gel bir daha gel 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 gel. Gel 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 gel. Bir kere daha deneyeceğim arkadaşlar. Vurdum. Vurdum ve kapıyı açıyorum. Açtım kapısını. Hem alıp hem vurmaya deneyeceğim. Ya hayır, olmuyor. Gerçekten olmuyor arkadaşlar yani. Mümkün değil. Kendi kapım açıldı benim. Çabuk. Başka ne alabilirim acaba onu alabilmem için? Galaxy Slap hiçbir şey yaramıyor. Shoot players and fling them. Oha. Oyuncuya bildiğin vurup onu kendine doğru çek diyor. 999 Robux eminim bu da çok saçma sapan bir şey çıkıyor. Allows you to fly. Uçma. Hiçbir şey yaramayacak. HD admin diyor. Evet, bir başka serverdayız ve bakalım burada neler var arkadaşlar. Kapının kapanmasına ne kadar var? 23 saniye var. Şuradan müziği kapatalım. Hemen gelelim. Burada da bir şeyler var gibi sanki. Dur bakalım. Evet. Güzel şeyler var. Hemen koşup şimdi kendi mekanımın arkadaşlar bir kapısını kilitleyeyim. Bakın çocuk burada pusmuş bile. Şöyle yapalım. Onda ne var bir bakalım bu arada. Biz de ona gidip. 2, 1, 0. Bu arada içeri girmeye çalışacaktı. Bakayım ben onda ne varmış. Secret'ım var mı? Mythical, mythical. Hayır, secret yok ya bu serverda. Bakayım bunda var mı secret? Evet, bu da iki kat yapmış mekanı ama secret yok arkadaşlar. Buraya bakalım. Maalesef burada da yok. Bir kere şu ortadan gelse. Keşke bir kere ortadan gelse. Hiç uğraştırmasa bize ama olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Keşke buraya bir tane secret spamlama şey koysalardı. Arkadaşlar burada bir tane Divina motor buldum. Aldım. Vurdu ya. <laughs> Arkadaşlar bir tane Divina motor bulduk. Bari onu alalım, dur. Bekle. Kapıyı kilitledikten sonra onu almaya geleceğim arkadaşlar. 5 saniye kaldı. Kapıyı kilitleyelim, çocuktan alalım arkadaşlar. Oraya bir yere tuzak koyarsam belki tuzak da alırım. Evet, secret motor bulamadım. Bu arada burada da bayağı bir iyi oynayanlar var gibi. Şimdi şuradan trap'imizi de alıyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde koşayım bir burada şuraya bakayım, secret var mı? Var mı secret? Yok arkadaşlar. Oradaki Divina motoru alalım arkadaşlar bence. Çocuk buralarda bir yerdeydi. Bekle, tam oraya tuzak yerleştireceğim. Divinesini alacağım arkadaşlar. Tam oraya tuzak yerleştirip Divinesini alacağım ki çocuk burada dolanıyor ya. Koydum arkadaşlar. Ben tam aldıktan sonra onu buraya çeksek iş yapar mı? Kapıyı kilitledi. Kapıyı kilitledi, kapıyı kilitledi, kapıyı kilitledi. Açtım kapısını. Açtım kapısını. Aldım. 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 Geliyor. Geliyor. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar geliyor. Vuramadı. Hayır, getiriyordum ya. <laughs> Getiriyordum ya. Bekle arkadaşlar, bir kere daha deneyeceğim.
Dostum daha çok tuzak koy.
Dur, kapısının tam önüne tuzak atalım. Kapısının tam önüne tuzak atmam lazım. Bir tane daha aldım arkadaşlar. Kapının tam önüne koyacağım. Koydum arkadaşlar. Kapıyı açacağım. Tekrar deneyeceğim. Geliyor ama ya. Ah, bastı. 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 Vur vur vur.
Vurdum. Alabilir miyim? Şu tuzağı bir kere daha bassa. Şu tuzağı bir kere daha bassa. Ah basmadı ya. Dur mekana gitmem lazım. Benim mekandan bir şey alabilirler. Aa oyundan çıktı.
Dostum adam oyundan çıktı.
Olamaz, oyundan çıktı arkadaşlar. <laughs> Alıyorduk ha. Tam alıyordum yani. Evet arkadaşlar bölümü bitiriyorum. Yani ben bayağı denediğimi düşünüyorum. Bir bölüm sonra belki burada şans basıp oynarız. Bugünün uçağı bu. Şu hayalet uçağı almayı başardık. Artık daha bugün operasyon yok. Bugün operasyonları bitirdik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Güzel bir like atmayı unutmayın. Secret'taki o motoru getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Onun için belki şans basmamız lazım server'a. Server'ları şans basıp o motoru getirmeye çalışırız. Şu anda bulunduğum serverda bir şey yok. Secret falan hiç yok arkadaşlar. O yüzden bölümü burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu bölümü de sevmişsinizdir. Yeni bölüm istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda ve bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.